Aleyhte şahitlik mevzu da olabilir yani. Hazreti Nuh der ki benim kavmim beni dinlemedi der. Hazreti Hud der ki Ad beni dinlemedi. Hazreti Salih der ki Semud beni dinlemedi. Hazreti Lut der ki Sodom, Godum beni dinlemedi derler yani. Hazreti İbrahim Babil beni dinlemedi der. Efendimiz de Mekke'deki o ilk mütemerritler, muannitler beni dinlemedi der mi? Bilemiyoruz. Şimdi deme de dememe de o insanlara karşı re'fetin ve şefkatin tecellisi var, tezahürü var. Yani o yüksek karakterden beklenen şey odur. Fakat bir diğer tarafta da Allah'a karşı işlenen cinayetleri görmemezlikten gelme gibi bir şey var. Hafizan Allah. Onlar dünya dolusu Allah'a karşı cinayet işlemişlerse Hazreti Pir'in kafire ebedi cehennem istihkakını ifade ettiği yerde bütün varlığın Allah'a şehadetlerini inkar ettiklerinden dolayı kafir ebedi cehenneme mahkumdur diyor. Şimdi böyle korkunç bir cinayetle Allah huzuruna çıkmış bir insana şefaat etme mevzu, kendi re'fetinin, şefkatinin, o insanlara karşı mülayemetinin, insanı yanının derinliğinin ifadesi olsa bile fakat beri tarafta daha önemli bir mesele var. Onlar Allah'ı inkar etmiş, tezif etmiş, görmezlikten gelmiş, saygısızlıkta bulunmuşlar. Bu defa onları görmezlikten gelme gibi bir cinayet olur. Hafizan Allah. Orada meseleler dengeli hareket eder. Çünkü orada mizan var, ölçü var. Fakat burada biz bu meseleleri muvazeneye alırken yine dengeli muvazeneye almamız lazım. Peygamberin şöyle şefkati, refeti filan diyemeyiz. Bu açıdan da lehte aleyhte şehadetler cereyan edecek.